Rusya'nın Rekabet Kurulu tarafından onaylandığını açıkladı. Yıldız, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın sahanın satın alma bedeli olan yüz yetmiş beş milyon doları more ödemesi sonrasında Baytugan üretim sahasının yüzde kırk dokuz hissesinin T P A O'ya devri gerçekleşmiş olacak. Böylece T P A O yaklaşık elli milyon varillik rezerve sahip olacak dedi. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanı Tayfun Acarer, internette yüzde yüz yasaklamanın ancak kablo keserek olacağını açıkladı. Acarer, kabloyu kesmeden internette engelleme olmaz dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi binlerce dövizede için B D D K ve Bankalar Birliği'ne adeta ultimatom verdi. B D D K ve Bankalar Birliği temsilcileri çalışmalarının sonucunu önümüzdeki hafta bildirecekler. Ancak meclis sonucun bugün kendisine iletilmesini istedi. Kredi kartında taksit sınırlandırması taksitli harcamaları düşürdü. Merkez Bankası'nın verilerine göre bir Şubat'tan itibaren iki haftalık süreçte taksitli kredi kartı harcamaları bir buçuk milyar lira azaldı.